Bu uzun zamandır indirime girmesini beklediğin iki yüz liralık mont. Ancak bu montun yarısı bedava. Niye? yüzde elli indirime girdi. Böylece sen montun tümü için sadece yüz lira verdin. Oh! Güle güle kullan. Şimdi Hakan'ın aynı montla olan macerasını görelim. Hakan aynı montu indirimle almak yerine baya baya iki yüz liraya alıyor. Ancak aa, Hakan hopisini mi kullanıyor? Aa, üstüne yüzde altmış yani yüz yirmi paracık mı kazanıyor? E bir de üzerine o kazandığı yüz yirmi paracığı harcarken yüzde yirmi beş fazlasına yani yüz elli lira olarak kullanır o şimdi. Oldu mu sana yüzde elli indirim yerine yüzde yetmiş beş kazanç? Ha, bak aynen dediğim gibi yaptı. E ne oldu? Bu durumda Hakan montu aldı, üzerine bir de kazandığı paracıklarıyla Boyner'den yüz elli liralık bir ayakkabıyı bedavaya getirdi. Sen? Hı, ne? Mont sana da yakıştı. Yani ne oldu? Paracıklarıyla alışveriş yapan Hakan yüz elli lira kazanç sağladı. Sen yalnızca yüz lira. Kısacası indirim güzel ama paracık daha güzel.